Arkadaşlar merhabalar. Şu an sayfamızda reklamda dönen ürünün kısa bir tanıtımını yapacağız detaylı olarak. Zaten sayfamızda gördüğünüz ürünü. Bu videomuzda daha detaylı olarak size göstereceğiz ürünümüzü. Önce kısaca bahsetmek istiyorum. Ürünümüz öncelikle iki renk arkadaşlar. Aslında tek renk gibi gözükebilir. Sadece bu ürünün orta kısımları sarı, bu ürünün orta kısımları roz. Özellikle bazı müşterilerimiz çok parlak duruyor diye şikayet alabilir bundan. Onlar için kenarları roz olan da tercih edilebilir. Özellikler zaten aynı. Arkadaşlar ürünümüzün markası Comwatch. 2 yıl garantili. Ürünümüz su geçirmez, komple çeliktir. Ürünümüzde alarm, kronometre, takvim, led ışığı gibi özellikler mevcut. Bütün saatin tuş fonksiyonları aktiftir. Dediğimiz gibi ürün 2 yıl garantili, çeliktir. Renk solması, paslanması vesaire bu tür gibi şikayetler söz konusu olmaz. Ürünümüz su geçirmez. Bununla ilgili kısa bir test de yapacağız. Bazı müşterilerimiz bu konuda çok hassas. Şimdi arkadaşlar ürünümüz kesinlikle ve kesinlikle su geçirmez. Bunu zaten sayfamızda gösteriyoruz. Şimdi yaklaşık bir ürünümüz 30 saniye kalacak bunun içinde. Biz buradan devam edeceğiz. Söylediğim gibi bu ürünün kenar kısımları roz. Suyun içindeki gold arkadaşlar. Özellikle bir de saat, benim kolum çok geniş, saat kordonu olur mu diye endişe etmeyin. Saatin kordonu çok geniş arkadaşlar. Bakın. Onun haricinde ürünümüzün kutusu bu şekilde. Ürünümüz garanti belgesiyle birlikte gelir arkadaşlar. Bunu biz kendimiz firmamızın kaşesine vurup gönderiyoruz. Ürünümüzün iyi de bir ağırlığı var. Özellikle bazı müşterilerimiz hafif saat istemiyor. Bakın arkadaşlar. Hassas teraziye vurduğumuzda 166 gram gibi ağır bir saat. En önemli husus teslimat. Teslimatta müşterilerimiz kargoyu şeffaf kargoyla alıyor. Bu şekilde ürünü paket içinde görüp kesinlikle güvenilir bir şekilde ürünü teslim alabiliyor arkadaşlar. Şimdi suya soktuğumuz ürünümüzü çıkarttık. Şöyle elimizle silip yakın bir şey alacağız. Görüntü alacağız. Şöyle bakın arkadaşlar, üstü hala nemli. Gördüğünüz gibi saatimiz çalışıyor. Kesinlikle su geçirmez. Güvenli bir şekilde alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar.